Geçen sene ligdeyken çok kısa süre içerisinde görev yaptım camialardan birisi. Bu sene sıkıntılı başladılar. Genç kadroyla mücadele etmeye çalışıyorlar ama şunu, şunu belirteyim. Futbolda ne olursa olsun herkese saygı duymak zorundasınız. Gaziantep'teki genç oyuncuların da takımları adına hatalar olmasına rağmen e, mücadele etmeye çalıştıklarını görüyoruz. E, bizim açımızdan baktığın zaman da artık kazanmamız gereken bir maç. Dört maçtır kazanamayan bir takım ve hedefe giden bir takımın üst üste bu kadar maç kazanamama stresini de üstümüzden atmamız gerekiyor. Bunu oyuncularımızla da paylaşıyoruz. E, ciddi ol- olmamız gereken bir maç. Bu tür maçlar zaman zaman oyun içerisinde çok fazla koşup mücadele etmeye çalışan bir genç bir oyunculardan kurulu bir takım oynayacağımız için e, oyunun özellikle başında dikkat etmemiz gereken bir maç. E, hata yapmamamız gerekiyor defansif anlamda. E, çünkü oyunun geneline baktığınız zaman dokuz on kişi defans yapabilecek genç oyunculardan kurulu bir takıma karşı oynayacağız. Kazanmak istiyoruz. Rakibimize saygı duyuyoruz. Bizim de artık bir başlangıç yapmamız lazım. O kıvılcımı yakmamız lazım. O ateşi yakmamız lazım takım olarak. E, umarım düşündüklerimizi, oyun anlayışımızı, mentalitemizi, e, isteğimizi, coşkumuzu sahaya yansıtıp bu maçtan istediğimiz üç puanla ayrılacağımızı düşünüyorum ben.
Yurt dışına mı gitti? Kaldı bir eksik takım için.
Milosevic, evet, e, izin verdik. E, kendisinin e, İsveç'te bir doktoru vardı. Daha önce bu sakatlıkla ilgili de e, aynı doktora gitmişti ve orada e, şu anda çalışmasını sürdürüyor. Bizim için önemli oyuncu tabii ki. E, doktorumuzla oturup istişare ederek, toplantı yaparak kendisinin de İsveç'e gidip dört beş günlük süre içerisinde, belki bir haftaya uzayabilir. E, bu süre içerisinde tedavisini orada devam ettirmesinin daha doğru olacağını düşündük. Ama her gün iletişim kuruyoruz. E, neler yaptığıyla ilgili, tedavisinin e, ne durumda olduğuyla ilgili e, görüşüyoruz kendisiyle. Şu anda da iyiye gittiğini söylüyor. E, yanılmıyorsam e, Salı günü aramıza katılacaktır. Çünkü ihtiyacımız var. Rekabet anlamında da e, orijin dediğimiz stoper bölgesinde e, sadece şöyle baktığımız zaman Ümit'i o bölgede sayabiliriz. E, hani o bölgenin adamı olarak Ümit'i sayabiliriz. O, o rekabeti arttırmamız için, özellikle o bölgedeki rekabeti arttırmamız için stoper bölgesinde Milosevic'in en kısa sürede aramıza gelmesini tabii ki e, temenni ediyoruz. E, hedefimiz, beklentimiz belli diyoruz. E, oyunsal anlamda belki son haftaya baktığınız zaman yüz on üç kilometreye yakın bir koşu mesafesine sahibiz takım olarak. E, bu Süper Lig seviyesinde bir koşu mesafesi. Onu kabul etmek gerekiyor. Ama oyunsal anlamda daha fazla o düello dediğimiz temas oyunu içerisinde olmamız lazım. Takım çok genç bir takım. Benim gözlemlediğim kadarıyla sık sık toplantılar yapmamıza rağmen e, O düellonun içerisine takımı sokmamız gerekiyor. Sadece oynamaya çalışan bir takım görüntüsü içerisinde olmaya çalışmış bir takım. Evet, bu önemlidir. Oynamaya tabii ki çalışacağız ama bu lig farklı bir lig. Bu ligde oynatmamaya çalışan çok takım var. Şimdi bu haftaki Samsun takımına baktığımız zaman Haiti'nin ileride sadece olduğunu ve dokuz kişinin defansif anlamda bizi karşıladığını görüyoruz. Bu tür maçları belki kendi sahamızda daha çok yaşayacağız. Bolu takımı gelecektir. Aynı düşünce içerisinde olacaktır. Dolayısıyla burada hücumsal anlamda daha fazla üretkenlik içerisinde olmamız lazım ve o ikili mücadele içerisinde olabilecek oyuncu sayısını arttırmamız lazım. Çok fazla mücadeleyi sevmeyen bir takım takımım var şu anda. Yani o ikili mücadele içerisinde olmayı sevmeyen bir takımım var. Halbuki futbol odur zaten. O temas oyunundan, o korakor dediğimiz mücadelenin içerisinde olmamız lazım takım olarak. Ben bunu geldiğim günden itibaren sizlerle paylaşıyorum. Sadece sizlerle değil, oyuncularımla da bunu paylaşıyorum. Oyuncularımdan da bunu istiyorum. Tabii ki bunu değiştirebilecek olan e, bizleriz. Onun için bu takımın başına geldik. Ama bu e, oyunculardaki o geri dönüşümü almak için çok kolay olmuyor. Onlardaki içeri, içindeki o rekabet duygusunu ortaya çıkartmamız gerekiyor. Leon'un takım içindeki sakatlığı etkileyebiliyor. Efendim e, Milosevic'in o sakatlığı etkileyebiliyor. Orta sahada e, gerçi değişiklikler içerisinde olabiliriz bu hafta. Yani onu göreceğiz tabii ki ama e, oyunu yönlendirme konusunda on numara diyebileceğimiz pozisyondaki oyuncumuzun daha fazla hücum varyasyonlarında o servisleri yapması gerekiyor. Çünkü Oğulcan, Bright gibi, Süleyman gibi, Halil İbo gibi defansın arasına ve arkasına koşu yapabilecek oyunculara sahibiz. Ama bu oyunculara o servisi yapabilecek gerideki on numara pozisyon diyebileceğimiz oyuncunun da bu oyuncuları iyi kullanması.
Haftalar değil, son yıllarda baktığımız zaman Rizespor'la ilgili sizler de çok iyi biliyorsunuz. Rizespor'un üzerinde çok ciddi anlamda bir e, haksız uygulama var. E, adeta e, Rizespor'un oyuncuları futbolun e, farklı kurallarıyla cezalandırılmışçasına bir tablo ortaya çıkıyor. Son maçta bunu gördük. Oyuna yeni giren kaleci, bir dakika önce giren kaleci hakem tarafından çabuk oyna diye uyarılıyor gibi örnekler var. Hocamız da ifade etti. E, hakemlere seslenmek istiyoruz. Şunu bilsinler ki Rizespor taraftarları futbolu iyi bilen e, bir taraftar grubudur. Türkiye'de futbol severler zaten çok ilgilidir ama Rizespor taraftarları e, sahadaki bütün gözlemleri e, çok iyi e, analiz edebiliyor, onları çok iyi görebiliyor. Hakemin e, vücut dilini, e, rakip oyuncuların vücut dilini, onların ne yapmak istediklerini.
E, Rizespor taraftarlarını futbol bilmiyor zannetmesinler hakemlerimiz. Rizespor taraftarı hiçbir zaman hiçbir koşulda asla haksız bir e, puana ya da karara e, gönlü hoş olmaz. Hatta haksız bir Rizespor lehine karar çıktığı zaman taraftarlarımızın çok büyük bölümü bundan keyif almaz. Onun için taraftarlarımızın sahadaki e, tabloyu çok iyi gözlemlediğini, e, bu konuda çok e, ciddi bir şekilde e, olup bitenin haksızlığın farkında olduklarını hakemlerimiz iyi bilsinler. Biz sadece adalet istiyoruz. E, sahadaki hiçbir şekilde ne rakip oyuncunun ne de herhangi birisinin hakkı yenilsini istemeyiz. Biz hak edilmiş bir e, e, sürece her zaman e, inandık. Bu anlamda bu yıl evet şampiyonluğu hedefliyoruz, üst ligi hedefliyoruz. Bu konuda herkes çalışıyor. Sizler, şehir e, başkanlarımız, destek veren herkes e, çalışıyor. Ama bir kez daha özetliyorum. Hakemler zannetmesinler ki Rizespor futbol e, takımının taraftarları e, futbolu bilmiyor. Onlar futbolun kurallarından bir haberler. Çok iyi şekilde biliyor ve emin olsunlar ki sahadaki hakem e, kararlarını çok sağlıklı bir şekilde analiz ediyorlar. E, ve haksızlık karşısında da e, umarız bu son olsun diye çağrıda bulunuyor.